Evet arkadaşlar, miniklerimiz burada. Gördüğünüz gibi. Hey benim miniklerime. Tık. Ne güzel de yatıyorlar. Minik minik. Şimdi yeni yuvalarını alacağım bunu. Bak bak pıtıcıya bak bak bak. Hay benim sarı buzağıma bak sen. Benim sarıma bak sen, sarıma. Ay benim yavrum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yavrularımız gayet sağlıklı. Biri yatıyor. Anne de burada. Gördüğünüz gibi. Anne burada. Güzel. Gel. Yavrum yeni yuvanıza getireceğim ben sizi. Yeni yuvanıza. Hı? Bak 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 bak. Ay benim kızım ya. Bak. Ay benim kızım. Bakın arkadaşlar, elimin altına hemen girişiyorlar, elimin altına. Annesi sanıyorlar. Hadi geç bakayım hadi. Hadi geç bakayım kızım. Heh. Geç bakayım hadi. Hadi. Heh. Hadi bakayım. Hadi işesene, işe işe. Bak. Bak aşağı atacak onları. Bak. Şimdi gelmesi için çağıracak galiba. Aa, nereye gidiyorsun? Üste yavrum onlar, üstte. Evet, baba da geliyor. Lan yavrum ezeceğim. Ezdin hep lan. Ezdin lan. Annenin bastığı yavru ölmez dedik ama. Bir babayı getireceğim arkadaşlar şimdi. Evet, babayı. Baba gitti gördüğünüz gibi. Heh, heh, heh. Bak bak. Babalara bak bak bak. Hayır hayır. Dur kızım. Sana ben güvenemiyorum. Dur. Sen bu tarafa geç. Sana güvenemiyorum ben. Heh. Arkadaşlar beyaz biraz tehlikeli. E, bu krem e, tehlikeli değil arkadaşlar. Daha önceden tecrübem var bu konuda. Bu beyaz maalesef biraz sıkıntılı. Ama krem sıkıntılı değil arkadaşlar. Çünkü kremde babalık var. Daha önceki e, krem kazım da böyleydi. Yavrularını çok iyi korurdu. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmadı.
Ama bu beyaz kazıma da hiçbir şey yapmadı arkadaşlar. Daha önceki dövüyordu başka kazları. Pamuk. Şimdi yeni yuvalarına getireceğim arkadaşlar bunları. Evet arkadaşlar, yeni, yeni yuvalarına, yeni yuvalarına girdi hayvanlarım. Gördüğünüz gibi yumurta açtı bunlar da. Şimdi kapatacağım. Rahatsız etmek istemiyorum. Çünkü e, üşüyorlar şu an. Şimdi kapatıyorum rahat bir halde dursunlar diye. Hava da çok soğuk. İnşallah problem olmaz. Bu arada çok vahşi arkadaşlar annesi. İnanın elime sadece bir kere vurdu. Halime bakın. Bir kere kafa attı arkadaşlar. Bir de yani neye uğradığımı şaşırdım. Çok kötü. Çok saldırgan bir dişi arkadaşlar. Şimdi ileriki günlerde göreceğiz tabi.